Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle Ghost Craft oynuyoruz. Bu arada bedava premium oldum. Hakim sayesinde ona çok sağ olun. Yani bu videoda o da görür inşallah. Çok sağ ol ona. En yakın zamanda premium olabiliriz demiştim. Ve doğru çıktı arkadaşlar. Yani Doğukan diye arkadaşımıza çok teşekkür ediyorum buradan. Yani çok sağ ol. Bu videoyu da onun için çekiyorum arkadaşlar. Premium oldum. Yani çekelim şimdi. Oo, bomba patladı. Bomba patladı. İş bitti. Bu dövüşüyorlar. Ve öldü arkadaşlar. Öldü gibi. Arkadaşlar 10 dakika sonra çıkıyorum. Çıkıyorum derken. Video bitecek yani. Bunu da oynayayım. Kapatacağım. Sadece premium oldum diye ona şey yapayım diye. Söyleyeyim diye. Sürpriz olsun dedim. Gördüğünüz gibi. Oha, bok gelme lan. Gördüğünüz gibi. Allah, koş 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 koş. Öldü arkadaşlar. O da öldü. Bir tur daha oynayayım. Hemen kapatacağım. Çok çabuk öldü. O yüzden. Hemen cücük ölmez arkadaşlar. Bir de arkadaşlar premium skin nasıl yapılır yazıyorum internete. Arkadaşlar hiç kimse göstermiyor yani. Hepsi direkt şey yap. Crack şeyi gösteriyor skin nasıl yapılır. Arkadaşlar on şey videosunu gösterirseniz çok memnun olurum. Şu an skinim yok, çok kötü. Yani skinsiz. Bir de örtü de istiyorum. Örtü de olmadı arkadaşlar. Bütün her şeyi denedim. Sizde varsa yapalım. Hemen bir şey yapalım arkadaşlar. Hemen cücük ölmesin yeter. Uf! Uf! Oha, öküz!
Oha, oy, oy, ölüyorum, oy. Ediyorum herkese bay bay. Ve beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Like ve yorum atmayı unutmayın.